Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Demirden Son İnen Kazanır oynuyoruz.
Merhaba. Kesinlikle bu yarışmayı ben kazanacağım çünkü bazı yarışlarda ben kazanmış olabilirim ama bunda da kazanacağıma çok eminim ve ben çok dengeli bir insanım.
Bu yarışmaya herkes geldi. Üç kişiyiz toplam ama içlerinden biri kazanacaksa o kişi de ben olacağım. Kendime çok güveniyorum. Arkadaşlar dünkü yarışmayı kazanamadım çünkü sosyal merkez bilmece hazinesi gibi bir şey. Ama bunlar bilmiyor. Bu kaslar boşuna yok.
Evet arkadaşlar, dedim ki hiç arkadaşlarıma video gelmiyor. Bu yüzden dedim neden arkadaşlarıma video çekmiyorum dedim. O yüzden arkadaşlarıma da video çekme e, video çekeceğim. Tanıştırayım: Simay, Mira, Zeynep.
Bir dakika, ben kanalıma bir şey söyleyeyim.
O zaman ilk yarışmamıza geçelim. Evet.
Bir şey söyleyeyim.
Slalom boşluksuz bir rakamla. Ben de söylüyorum. Ee, ben Simay iki N ile iki Y ile.
Benim var ama söylemek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, buna arkadaşlarımın kanallarına abone olursanız çok mutlu olurum. O zaman ilk challenge'ımıza geçiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk kendimle ilgili bir soru geliyor. Hazır mısınız? Bir dakika, şöyle bir açıdan alayım. Soruyorum. Benim en sevdiğim hayvan nedir?
Köpek.
Hayır.
Tavşan.
Ya evet, Mira bir oldu. İnmiyorsun. İnmiyorsun. En son. En son olan.
E benim terliğim aşağıda.
Şimdi olsun, bir şey olmaz.
E ben inerken nasıl?
Tam derin versin sana.
Bana?
Derin versin. Arkadaşlar ben de bu terlikleri bu terlik bu terlikleri niye çıkarıyorsunuz?
İsteyenlere böyle giydirdi. İsteyenler, İsteyenlere ben vereceğim.
Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Bunu da, bunu da
Diğer bilmece, ay diğer soruma geçiyorum.
diğerleri ben
Hazırsanız soruyorum. Benim bunu da bilemezseniz yani arkadaşlar red falan ederim yani sizi Mira dışında. Benim en çok sevdiğim yemek.
Sarma.
Zaten evet, Simaş bildi. Bir bir oldu bu arada, sonra yine ceza var. Şimdiden söyleyeyim diyorum. Evet, şimdi ikinci bilmeceye geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir yer değişikliğinden sonra geri geldik. Şimdi diğer sorumu soruyorum. Benim en sevdiğim renk nedir?
Lila.
Hayır.
Siyah.
Hayır.
Beyaz.
Hayır.
Pembe.
Hayır.
Mor.
Evet. Simay iki oldu.
İki.
Ee, Mira bir oldu ama Zeynep sıfır. Şu anlık sorularım benim için bitti.
Tuğsem'i ben çok iyi tanıyorum.
Simay beş saniye boyunca aşağı inebiliyor. Simay beş saniye in, böyle üstünü falan düzelt, geri çık.
Desem olur mu?
İniyorsun. <laughs> Yok öyle bir şey. İn.
Peki şey olur mu bir dakika? İnmeyip sonrasına saklası olur mu?
Hayır, öyle bir şey olmaz. İn Simay.
İn hemen yukarı çık.
Tamam, hemen yukarı çık. Evet, şimdi geldik Zeynep'in cezasına.
İlk defa bir ceza çek.
Tamam. Evet, Zeynep ilk defa bir ceza çekiyor. Cezanı ben veriyorum. Cezan. Evet, cezamız Zeynep'in bacaklarına ya da işte buralarına beş on saniye boyunca vuruyoruz. üç, iki, <laughs> yer değiştir, düşme.
Tamam, bir dakika bir dakika bir dakika ben şuraya geçeyim. Ben yer değiştirdim.
Düşme, üste tut, üste tut. Üste tut, üst, üst, üst yere tut. Tutun. Heh.
Doğru lan.
Deli bu çocuk. Bir dakika, ben alttan gelip de çekeceğim.
Allah'tan uzun giymişim. <laughs>
Evet, aa, uzun giymek diye bir şey, buralarını da vuruyoruz böyle böyle.
Tamam işte bu çıplak ol.
on saniye boyunca vuruyoruz. Ben de vuruyorum. Hadi. üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ama ben bir vurmasa.
Tamam, çek çek çek.
Hiç acımadı.
Evet Zeynep'in.
Arkadaşlar ben son
<laughs>
Hiç acımadı.
anda buraya geçtim ve
Evet, Zeynep'in cezası bu şekildeydi. Şimdi eleme turuna geçiyoruz. Şimdi teste geçiyoruz kendine ilgili. Benim en sevdiğim hobi nedir? Birincisi, bir dur şıkları söylemedim. Birincisi arkadaşlarımla takılmak. İkincisi ailemle geziye çıkmak. Üçüncüsü hay en son bir hayvanım olsaydı onunla vakit geçirmek. Bir mi, iki mi, üç mü?
A.
Aa, bir yani değil mi?
Ama şimdi bir ne şıkları biraz söyleyebilir misin?
Sen bir dedin. Bir arkadaşlarımla oyun oy- arkadaşlarımla takılmak, iki ailemle seyahate çıkmak, işte gezmek. Üçüncüsü de bir hayvanım olsaydı onunla eğlenmek, işte oyunla oyun. Bir, Mira, bir.
Bir. Bana kesiliyorum lan.
Bana göre de bir ama iki de olabilirdi ama hepiniz bir dediğiniz için ilk ki aa dur lan.
Üç oldu.
Arkadaşlar ilk parmak kaldırdığı için Simay bildi. Bir oldum, bu başta tur. Simay bir, ikisi sıfır. Eleme turu son kaza son şey olan çıkacak. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Benim yani e, kursa gittiğim, ben hangi kursa gittim? Parmakları indir. Aa, test yapıyorum. Birincisi, yani benim en sevdiğim kurs değil. Birincisi voleybol kursu. İkincisi tenis kursu. Üçüncüsü jimnastik kursu.
Voleybol.
Hayır.
Jimnastik.
Evet, Zeynep doğru bildiği için benim en sevdiğim kurs jimnastik kursu. Voleybolda oynamayı seviyorum ama jimnastiği daha çok seviyorum.
Ben onu anlatmadım.
Bir, bir. Son bir soru daha soruyorum.
Bir şey diyeceğim.
Son bir soru daha soruyorum. Eğer bunu Mira bilirse hepsini eşitleyecek. Ama ya Ze- Sima ya da Zeynep bilirse Mira elenecek.
Aa,
Diğer sorumuza geçiyorum. Parmak kaldırım. Eğer parmak ben sözümü bitirmeden parmak kaldırını elerim.
ya duyamıyorum.
Direkt bilerse bile o sayıyı o, onu şey yapmam. Birin, benim en sevdiğim meyve. Birin, birincisi çilek. İkincisi portakal. Üçüncüsü erik.
Çilek.
Hayır.
Ne? Çilek.
Hayır.
Erik.
Hayır.
Diğeri beş kı.
Ve yani hangisi söyle? İkinci şık.
Ne demiştin?
Birincisi dedim, çilek dedim, ikincisi dedim, portakal dedim. Üç... Evet, Mira, aa, hepimiz, hepiniz bir bir oldu. Ben çilek sevmiyorum. Çok sevmiyorum ben çilek. Sevmiyorum çok.
Eriği sevmiyor hatta ben bugün dedim ki ben eriği tattırdım dedim.
Ben portakalı çok seviyorum.
Eriği sevmiyordu dedim.
Hadi
<laughs> Şimdi hepiniz bir bir olduğu için bu turu kaz iki tane tur daha yapacağım. Beni atıyorum Simay kazandı, diğerinde Zeynep kazandı. iki oluyor. Mira bir olduğu için eleniyor.
Bak.
Sıradaki sorumuz benim en sevmediğim yemek. Bir parmak kaldırı saymam demiştim. Ben unuttum diye bir şey yok. Ben sana kaç kere söyledim. Arkadaşlar Simay bu turu yine parmak kaldırdığı için maalesef bunu bilirse bile saymıyorum. En sevmediğim yemek. Birincisi brokoli. İkincisi karnabahar, üçüncüsü ıspanak. E, pardon. Birincisi karnabahar, üçüncüsü, ikincisi balık, üçüncüsü ıspanak. Hangisi?
Ispanak.
Hayır.
Bir neydi bir neydi?
Brokoli.
Balık.
Hayır.
Brokoli.
Evet, Zeynep birdi.
Brokoli.
Bildi. Zeynep iki, Simay bir, Mira da bir. Şimdi Zeynep şu anda kendini kurtardı.
Bak.
Bu Mira ve Simay arasında yapılacak. Benim şıklı bak. Benim en sevmediğim arkadaşım. Şıklı dedim. Bilmiyorum, yeter hayır. Arkadaşlar Simay yine aynı şey yaptığı için maalesef Mira kazanıyor ve Simay elenmek zorunda kalıyor.
Aa.
Şık.
Son lafımı. Ben kazanacağımı düşündüm ama kazanamadım. Yine de kızlara buradan iyi şanslar diliyorum ve bol öpücükler gönderiyorum.
O da bokunu yaptı. Lan video çekiyormuş.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi Simay'a örnek veriyorum. Sizce ben parmak kaldırma hemen. Sizce ben Simay'ın ne, yani neresinde derken neyini beğeniyorumdur? Bir. Birincisi Simay'ın tarzını. İkincisi e, Simay'ın yani davranışları. Üçüncüsü Simay'ın benzediği şey, şeyler. Yani benzedi... Hayır. Ya Simay...
Benzediği şeyler.
Evet, Mira doğru biliyor. Ve <laughs> Zeynep eleniyor.
Arkadaşlar.
Ve Mira kazanıyor.
Arkadaşlar.
Dırırırırı. Evet.
Arkadaşlar. Şimdi Tuğsem'in sorduğu soruyla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Ee, Mira siteye ilk geldiğinde beni ne diye tanıtmıştı biliyor musunuz? Böyle surat telim açık diye. Bir de gözlük takıyordum. Kaskım vardı ve gözlüğüm vardı.
Mavi derse düştü.
Bana bana dedi ki bana dedi ki e, bu Güney Koreli arkadaşımız dedi.
İn senin ben kazandım. Sen de in Asya.
Yani beni her şeye çok benzetiyor.
Evet, bence de yani Koreli, o, arkadaşlar Koreli'ye benzemiyor. Bak gözlük takma şu an ben çok benzemiyor da gözlük takma çok benziyor.
Ama ten rengim şey oldu.
Olsa yine de benziyorsun. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar tırnaklarıma bakar mısınız?
Olay o değil, bir dakika. Evet. Mira in.
Herkesin Mira in.
Mira in.
Ben niye iniyorum lan?
İn. İn in.
Ben yemek
Kazandın. İn.
Yemek yemeye gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Oh götüm acı.
Kazanan Mira.
Evet, Zeynep Hanım düşüncelerinizi alalım.
Alkış alalım. Yine kaybettim arkadaşlar.
Düşüncelerinizi alalım Zeynep Hanım. Evet arkadaşlar yine sonunda kaybetti. Ben dedim, ben de çektim bunu.
İnme.
Ve sonunda kaybetti.
İnme Zeynep inme. Gel.
Hayır Sima.
Diğer türlü gel.
Arkadaşlar evet. Kamera arkası. <laughs> Ay burada bir şeyler oluyor tabi. <laughs>
Bırak düşeceğim.
Bırak <laughs> arkadaşlar. Kamera arkasını çekiyorum. Bu da ben. Benim yüzümü hiç göstermedim. Bir kere gösterebilirim.
Arkadaşlar bu arada hiç inmedik, çok çabaladık.
Evet bu da Simay. Ay <laughs> Asya arkası.
Arkadaşlar ellerime bakar mısınız?
Pardon. Tırnaklarına bir, bir A S M R yaptım da şey.
Hadi manifesti çalışalım.
Woohoo! Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Kanala abone olmayı, like etmeyi ve bildirimler açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Hoşçakalın.